Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İbi'nin gözcü karakterlerinin geçecek sezonların 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara, 5 numara diye isimlerini yorumlara bilecek misiniz bakalım. Ben isimlerini söylemeyeceğim. Karakterler geçtikçe siz videoyu izledikten sonra alta yorumlara bir numara gelen, mesela bu karakter hangi karakter? Bu karakteri bilen yoruma yazsın, söylemeyeceğim ben. Mesela ikinci karakterimiz, bu karakter hangisi mesela? Onu yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sırayla hep gelen karakteri 2 numara mesela, üçüncü gelen karakter İbi'nin hangi gözcüsü mesela, onu alta yorumlara yazacaksınız. Yeni değişik bir konseptle çıkayım dedim. Mesela gelen üçüncü karakter, bu hangi karakter? 3 yazın, üçüncü karakter hangisi ise onu yazmayı unutmayın. Dördüncü karakterimiz, bu hangi karakter? Bütün karakterleri alta yazın. 4 numara yazın, karşısına da hangi gözcü olduğunu yazın. Gelen 5. karakterimiz. Buna da aynı şekilde yazın. Şimdi 6. karakterimiz geliyor. 100 like geçerse arkadaşlar devamı gelecek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Gelen karakter 6. karakterimiz. Gelen karakteri zaten biliyorsunuz, 7. karakter ama bunu da yazın. 7 yazın, karşısına hangi karakter olduğunu yazın. 8. karakter geliyor. Yoruma yazın bakalım. Bir bakalım bilecek misiniz? Like atıp kalp koyacağım. 8. karakterimiz geliyor. 9. karakterimiz geliyor. 10. karakterimiz geliyor. Bu gözcüyü bilirsiniz. Yoruma yazın. 10 yazın, karşısına hangi gözcü olduğunu yazın. 11. karakter geliyor. 12. karakter geliyor. Benim hangi gözcü olduğumu bilin bakalım arkadaşlar. 12. karakter geliyor. 13. karakter geliyor. Ve arkasından 14. karakter geliyor. Ve arkasından 15. karakter geliyor.
16. karakterimiz ve son karakterimiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İbi'nin değişik tarzdaki videoları gelmeye devam edecek. Ne kadar like o kadar devamı gelecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.